2 Temmuz 1993 Sivas katliamının üzerinden tam 21 yıl geçti.
Eğitim ve Bilim İş Görenleri Sendikası Samsun Şube Başkanı Rüstem Kara, 2 Temmuz 1993 yılında yaşanan Sivas olaylarının 21.
Yaşanan olaylar ve orada can veren 35 şair, yazar, ozan ve aydınlarımız ile birlikte yaşamını yitiren ortaya çalışan her toplumsal olayın gerçek bilgilerini, olayların arkasındaki karanlık güçleri ortaya çıkarıp kamuoyunu bilgilendirmediğimiz sürece yaşananlar unutulacaktır.
yıl dönümüne ilişkin açıklamalarda bulundu. Kara, olaylarla ilgili kamuoyu bilgilendirilmedikçe yaşananların unutulacağını söyledi.
Sonraki nesiller bu bilgileri hiçbir zaman öğrenemeyecektir. İşte o zaman bilgisiz, belleği yok edilmiş toplumlarda bu türden katliamlar yaşanmaya devam edecektir. O gün düşünce ve inançları farklı diye diri diri yakılanları biz unuttukça bu coğrafya huzura hasret kalmaya devam edecektir. Sivas katliamından 21 yıl sonra coğrafyamızda mezhepçilikten ve bağnazlıktan yüz binlerce insanın yaşamını yitirdiği, farklı inançta oldukları için yerinden, yurdundan, ülkesinden kaçtığını ne yazık ki birlikte yaşıyoruz.